Şu an banyodan bildiriyorum. Vlog açmaya karar verdim. Ee, şöyle bir tipimi falan toparlayacağım. Bakar mısınız halime? Dün dip boya yaptım biliyor musunuz? Bana en çok sorduğunuz sorulardan bir tanesi. Bir de saçınızla alakalı sorular soruyorsunuz. Böyle işte şunu yapsam bunu yapsam nasıl olur falan. Şimdi saçlarınızı görmeden bir şey diyemiyorum. O yüzden e, ne söylersem hani farklı algılanır, yaparsınız bir de kötü olur, benden bilirsiniz. Aslında kuaföre sormanız çok daha iyi olur ya da saçınızı gören birine sormanız çok daha iyi olur. Bununla ilgili çok fazla soru var çünkü bu dip boya videomun altında. Çok soru gelmişti. Elimden geldiğince hepinizinkini cevaplamaya çalışıyorum bu arada. İşte öyle dün bir dip boya yaptım tekrardan ama bir şey söyleyeceğim size. Bu Garnier yedi bir kumral içeriğini bozdu gibime geliyor. Çünkü önceden daha kumral oluyordu. Şimdi böyle bir kızıllık var sanki. Neyse. Şimdi önce bir tipimizi düzeltelim. Bu arada ben Evşen Özdemir ilk kez gelenler için böyle bir vlog çekmeye karar verdim. Bir günlük bir vlog olacak. Dışarı çıkaracağım Ayşenaz'ı. Öncesinde uyutup ondan sonra e, akşam gelince de bir iftar falan hazırlarız beraber. Herhangi bir şey hazırlamadım. Ne yemek yapacağım bilmiyorum. Birlikte hazırlarız ama onun öncesinde şöyle bir tipimi toparlayayım. Ondan sonra sizlerle birlikte devam edelim güne. Üzerimi değiştirdim. Şimdi saçlarımı halledeyim diyorum. Saçlarımı bir düzleştirmek istiyorum. Banyoda yapacağım bu işlemi çünkü içeride çok saçlarım dökülüyor. Ayşenaz'da olduğu için yerlerde saç görmeye tahammül edemiyorum. Ay, elimi sıkıştırdım. Of. Bendeki düzleştirici Remington. Şöyle. Yıllardır kullanıyorum. Çok da memnunum.
Anne dinos.
Efendim?
Anne dinos.
Evet, ben hazırlanayım, gideceğiz, tamam mı?
Tamam.
Evet, hemen saçlarımızı düzleştirmeye başlayalım o zaman. Isındı bu, elimi de yaktım ya. Of ya. Neyse başlayalım. Şöyle lavaboya lavaboya. Sizi böyle dolabın içine koydum. Saçlarımı kestirmeyi düşünüyorum uçlardan böyle daha sağlıklı uzasın diye ama. Şöyle hemen düzleştirdim saçlarımı. Bitti. İki dakikada şipşak. Aa bak size ne göstereceğim. Ikea'dan şu çerçeveleri almıştım seksen dört liraya. Şöyle şuraya asacağım. Şuradan şuraya kadar böyle Ayşenaz'ın fotoğraflarını asacağım.
Ee, çıkarttıracağım bebeklik fotoğraflarını her birine siyah beyaz şekilde buraya asacağım. Eh, gidelim hadi makyaj yapalım birlikte. Nasıl makyaj yapacağız? Hafif bir makyaj yapmak istiyorum. Hafif ürünler kullanacağım. Evet, sizi böyle bir şeylerin üstüne tepetleme bir şey yaptım. <laughs> Onun üstüne koydum.
Anlatın.
Şimdi bir makyaj yapalım. Hızlıca hızlandıracağım ama bu makyajı ya. Yani uzun uzun anlatayım mı? Ayşenaz da geldi.
Hemen
Tamam, bir <laughs> beraber oturalım.
Açtım.
Şimdi yüzümü bir önce tonikle sileceğim. Şu yaya, yaya <laughs> nasıl okunuyor tam bilmiyorum ama şöyle pamuklu bir güzel sileceğim yüzümü.
Anneciğim.
Sonrasında ay nemlendireceğim. Şu kire bakar mısınız ya? Ha bu nasıl bir kirdir ya? Bakar mısınız? İğrençleştim ama çok pislik çıkıyor ya. Bak o yüzden diyorum size sabah akşam yüzünüzü yıkayın, makyaj yapmasanız bile. Şimdi Avon'dan bana şey gelmişti. Anyway'in bu e, serisi, gündüz kremi, gece kremi, bir de dört tane serum var ampul şeklinde. yedi gün boyunca kullanıyorsunuz. yedi yıllık kolajeni cildinize sağlıyor. Şu anda onu başladım kullanmaya. Bakalım gerçekten etkisini görecek mi? Sizinle de paylaşırım yine buradan veya Instagram, Instagram'dan.
Anne.
E, bakarsınız. Hemen başlayalım. Cildimi nemlendireyim güzelce. Şöyle gün ışığında makyajımı göstereyim dedim size. <coughs> Hafif bir makyaj yaptım. Böyle allığı fazla tutup gözleri arka plana attım. Şu uçum da bir an önce geçer inşallah. Şimdi Ayşenaz'ı uyutacağım. Uyandıktan sonra yemeğini yedireceğim ve dışarı çıkaracağım onu. Çünkü hava çok güzel. Kapamaya girmeden son bir nefes aldırmak istiyorum. Ayşenaz hadi gel, sallayacağım seni.
Ee, bana yola bunu oynuyor.
E, tamam oynuyorsun da bunları uyandıktan sonra oynasan daha iyi olmaz mı?
Olmaz.
Neden olmasın?
Olmaz.
Ama niye?
Çünkü anne demiş. Yani dersen da mina da.
Hadi gel uyuyalım.
Ben bir şey
Hadi aşkım.
Hayır.
Lütfen.
Hayır.
Şimdi Ayşenaz'ı sallamaya başladım. Biraz sessiz konuşuyorum. Bu arada dün Masumiyet vardı, izleyememiştim. Şimdi onu izleyeceğim. İzleyeceğim. Efsane olaylar olmuş. Bari bir saat onu ayağımda sallarken diziyi, diziyi izleyeyim. O kadar uykusu gelmiş ki direkt uyudu. Ay vallahi uykum geldi. Ayşenaz böyle ayağımda uyuyor benim. Yoksa normal şartlarda uyanıyor. Bakar mısınız? Böyle ayağımda uyutuyorum. Birazdan uyandıracağım. Aa. Tamam anneciğim uyu. Şimdi Ayşenaz birazdan uyanır. Köfte pişireceğim ona. <clears throat> Uyandığında hazır olsun en azından. Ben böyle buzluğa atıyorum köftesini. Çıkarıp pişiriyorum. Uğraşmak zorunda kalmıyorum. Kırılmış. Uyanmayası tuttu bu kızın. Kız sesini kız. Özkancığım o erikleri tepene neden koydun?
Ne yapsaydım?
Erik kabuklarını, erikleri de değil.
Tam ne yapsaydım?
Yalnız bir şey, yalnız bir şey diyeceğim. Bizim konuşmamızdan bu bu sefer uyanmıyor. <laughs> Ama ismini telaffuz etsem hemen uyanır sence?
Ayşenaz. Ayşenaz. Babiş. Baba. Baba.
Aa.
Ayşenaz. Sürpriz hadi baba.
Yemek yiyecek, sürpriz deme. Bayılmış bu. Güzel mi Ayşenaz? Güzel mi? Sevdin mi? Hadi daha bitmedi. Hadi onu da ye. Hey Allah'ım, biz hallettik tüm işlerimizi.
Anne bastı.
Gidiyoruz değil mi anneciğim?
Top.
Gidiyoruz değil mi?
Siyasi.
Çok mutlu dışarı çıkıyoruz diye. Yavaş anneciğim, yavaş. Yavaş aşkım.
Sıfırdım.
Hadi yürü. Arabanı da alalım.
Şeker.
Şeker yemiyorsun, almayacağım o şekeri sana. Hadi gel, ne alalım buradan?
Bunu. Bunu.
Ne istiyorsun?
Bunu.
Onu da yemiyorsun.
Bunu kadar.
Markete geldik şimdi.
Eh, bunu.
Ne alacağım bilmiyorum. Aa, gong alalım mı sana, mısır gevreği? Gong alalım, gong.
Anne.
Bak, bak göstereceğim şimdi sana. Nerede?
Anne.
Anneciğim. Onu mu istiyorsun? Tamam, onu alalım.
Anne.
Başka ne alalım? Gong alalım ama gongu bulamıyorum şu anda. Şundan alacağım bir tane, bunu seviyor. Bak ne aldım sana.
Anne. Anne.
Tamam, onu da al. Onu da al, tamam. Hadi gidelim.
Kuyu.
Onu koyma, onu da alalım. Ne kadar şey tasarruflu bir kızım var.
Anne. Anne.
Başka ne alalım Ayşenaz?
Başka.
Ha? Ay ben burada geliyorum, hiçbir şeye karar veremiyorum ya.
Başka. Anne orada.
Vallahi.
Anne.
Ha? Ah.
Bunu.
Tamam, hadi gidelim artık. Ayşenaz Hanım, kapamadan önce son çıkış. <laughs> Geldik parka, birazcık havalandıralım da onu. Hava da inanılmaz güzel ya. Vallahi tam zamanında kapama oldu ha. Yapacak bir şey yok, şu hastalık bitse de. Ayşenaz kim gelecek?
Abi dede.
Hangi abi gelecek? Uygar abi mi?
Anne çek.
Ha?
Anne çek mi?
Ama orası bana göre değil ki.
Bunu. Çek. Çek.
E tamam, hadi oturdum yanıma. Kim gelecek?
Çek.
Hangi abi gelecek?
Abi çek.
Uygar abi.
Abi.
Uygar abi derste. Melis'imiz de geldi. <laughs> Ayşenaz'ın daimi kankası. Çıkarsın, az önce çıktın, hadi çık. Hadi çık anneciğim. Melis yardım et ona Melis. Melis duymuyor. Melis bir şeylere bakıyor. Nilçe. Ay gözlerine kurban olurum ya.
Aşkım.
Ramize vloglandın.
Dur bir dakika.
<laughs> Nilçem. Bir mavişim.
Ha, kayınvalidem mi buradayım?
Aha, o da burada. Kızım. Bak bugün hava daha güzel.
Çok güzel ya.
Kızım. Bu da bizim Nil'imiz.
Kamil de kilitlendi.
Hiç anasına benzemiyor.
Kamil ya kilitlendi.
Ee kızlar, bütün kızlar toplandık. Gel Gülfem sen de. Nereye? Ayşe Naz. Benim bak kızım. Bak bak otları yoluyor ya, bak nasıl oynuyor.
Hoşuma gidiyor.
Kızım benim, bak kızım. Nilçe. Aşkım.
Aradan atarsın. Nil.
Ayşe Naz hiç... Oy, bastır bakayım.
O basar.
<laughs> Ay basıyor bak, hiç şey yapmıyor.
Tombili. Tombili.
Kızım.
Nil.
Ayşenaz sen de basabilir misin?
Nil.
What is it?
Basarım.
Nil.
Çıkarayım mı?
Good.
Ama yok, sen şimdi kaçar gidersin.
Bir şey basar ayaklarına kaçar gider, uğraşamazsın.
Evet.
I'm good.
Hayır hayır.
Bak hayır hayır, bebekler sadece, bebekler.
Anne.
Ya. Ayaklarını oraya sen.
Ayşenaz ilk defa çime basıyorsun.
Bak bak nereye basmış Ayşenaz.
Anne Ninos.
Niloş, evet.
Niloş.
Niloş.
Kime diyor Niloş?
Melis burada çıkar, burada, orada değil, gel. Hadi çıkar. Bas çimlere, at enerjini. Oh ne güzel, hava çok güzel.
Kızım biri çıktı biri çıkmadı.
Bu da oturmuyor.
<laughs> Şimdi daha yeni eve geldim. Saat altı buçuk. Ve ben <laughs> iftarlık hiçbir şey yapmadım. Bugün sizlerle böyle iftarlık bir şeyler yapalım diyorum. Şimdi Ayşenaz'a bir çorba içireceğim. Çorba içirdikten sonra da yemeğe başlayacağım. Tavuklarımı dışarı çıkarmıştım erisinler diye. Erimemişler. Şimdi onları eritmeye attım. İnşallah erir. Bana nasıl yetişeceğim bilmiyorum. Çok yoruldum bir de dışarıda. Şuradaki dağınıklığı görüyorsunuz değil mi? Şurayı bir toplayayım hemen. Her yer, her yerde. <laughs> Annem öyle der. Her yer, her yerde. Çorba ısındı, kaynadı hatta. <clears throat> Vallahi yetiştirebilecek miyim bilmiyorum ama kaşlarım düşmüş sanki. Ay buranın ışığı da ne güzelmiş ha. Burada makyaj yapabilirim ben. <laughs> Vallahi. Çok güzelmiş mutfakta makyaj videosu. Her şeyi yıktım. Ayşenaz birazcık kabız olmuş. İçine böyle birazcık Riviera yağı döktüm. Zeytinyağım kalmamıştı. Şunu kullanıyorum. Böyle sıcak lezzetlerde çok güzel oluyor bu arada. Çok güzel bir yağ. İnşallah yapabilir. Bilmiyorum. Şimdi yedireceğim bunu. Ondan sonra yemeğe koyulacağım.
Ay bir şey diyeceğim, tavuk hala erimedi. Ben galiba iftara yetiştiremeyeceğim bu sefer. üç dört saat, dört saattir dışarıda o tavuk erimemiş. Bekliyorum tavuğun keyfini şimdi. Düdüklüye atsam dediğim şimdi öyle lezzeti kaçacak. E çünkü kavurarak yapmak istiyorum. Nasıl yapacağım bilmiyorum şimdi. İnşallah yetişir. Çorbam var. E, makarna yapmayı düşünüyorum. Ah! Makarna sosu alacaktım, unuttum. Bugün çok eksik kaldım. <laughs> Ne yapacağım bilmiyorum şimdi. Bir bakayım kesebiliyorsam. Uğraşacağım şimdi. Yani çözüle çözüle <laughs> çözülmüş. Allah'ım sana geliyorum, çok açım. <laughs> İftar kaldı galiba. Neyse onlar şimdi birazdan erir. Ben güveniyorum. Ee, onlar eridikten sonra burada bir güzel yaparız. Hatta kesmeye çalışacağım ya. Kesebilirsem halledeceğim. Ne yapacağım biliyor musunuz? Şimdi aklıma bir fikir geldi. Ben zaten normalde tavuğu yıkıyorum. Şimdi bu küçük parçayı doğrayacağım. Eğer o çözülmemişse fırındaki çıkartacağım, sıcak suyun altında çözdürmeye çalışacağım. Normalde zaten yıkıyorum tavuğu yani. Sıkıntı olmaz. Öyle yapacağım. Yapacak bir şey yok yani. Ne yapayım? <laughs> Hüsran yani. Acele etmem lazım yoksa yetişmeyecek iftara. Neyse bunları da doğradık güzelce. Şimdi ben bir ötekine bakayım. Erimediyse öyle yapacağım. Burada kocaman bir tavuk. Erir mi bu koca tavuk? Erimez. Neyse. Aa erimiş biraz biraz. Çok da problem yok. Bir sıcak suyun altına tutayım ben bunu. Ay vallahi eridi yani. Bu kadar. Şu suyun fazlasını dökeyim de. Biraz acele etmem lazım. Şimdi bu tencerenin altını yaktım. İyice kızacak bu. Ondan sonra tavuklarımı boşaltacağım. Şöyle. Mühürler gibi. Bu arada milli bezimiz sarı bez. Ocağım da pisti zaten. Yemek yapacağım için temizlemedim. Ee, o ısınsın. Hemen bunları atacağım. Evet şimdi hemen.
Şimdi biberlerimi attım içine. Bunlar böyle burada kaynıyor. Ee, ama biraz daha biber doğrayacağım ben buna. Sonra sarımsak atacağım buna. Sarımsaktan sonra kimyon atacağım. Karabiber, pul biber. Soğanı buna kıracağım. Yani bunda şey yapacağım. Soğanı ayrı bir yerde karamelize edeceğim. Tavukla birlikte karamelize edeceğim soğanını. Tavuklara geçsin diye o koku. Şimdi buna birazcık tereyağı koydum. Soğanları içine atacağım ve soğanları bununla birlikte kavuracağım. Çok da oynamayayım, bu dağılıyor çünkü göğüs olduğu için. Şöyle soğanları bırakacağım. Tavuğun böyle soğan kokusunu çekmesini istiyorum. Hoşuma gidiyor. Normalde burada e, kavuruyordum soğanı ama şimdi böyle yapacağım. Bir kez daha denemiştim. Çok güzel olmuştu. Vallahi kurdele makarna yapacağım. Ne yapayım? Pilava yetişemem zaten şu anda.
Anne sürpriz.
Misafirimiz var.
Sürpriz.
Merhaba.
Anne.
Bak.
Anne sürpriz.
Hmm. Hayır, sürpriz olmaz.
Bak sürpriz.
Sürpriz. Kim var burada?
Ana. Ana.
Açamam. Ay bugün ondan çok yedin. Hayır. Hayır, açamam. Açamam.
Gel.
Ve makarna suyunu da koydum. Ha gayret. Soğanlarım da sotelendi. Buhar yöntemiyle soteliyorum. Hayır, sen sakın öyle bir şey yapma.
Anne.
Hayır, burası da aldı başını gidiyor ama toplayacağım.
Anne başı.
beş dakika kala toplarım. Az kaldı az. Halledeceğiz. Çorbamız zaten vardı. Tarhana çorbam vardı.
Sonra.
Makarna pişmedi daha.
Bakana.
Makarna pişmedi.
Hı.
Sen niye hıçkırık tutarsınız?
Hı. Hı.
Pişmedi pişmedi makarna.
Yarışıyor.
Tamam, vereceğim. Azıcık vereceğim ama.
Anne. Anne.
Tatam.
Anne kek.
Yetiştim, şimdi makarnamı da süzeceğim.
Anne kek. Anne kek.
Ve okey. Şunları da masaya götüreceğim.
Anne kek.
Ben Ramazan'da böyle dolaba atıyorum böyle hazır.
Anne kek. Anne kek.
Hemen pratik oluyor çıkarması. Bunu bir arkadaşımla aldık bunu kararını.
Anne kek.
Çok güzel oluyor salata yerine.
Anne kek.
Şurada şöyle tatlılarımız. Allah Allah, belki size de fikir olur böyle masalarınıza koymak için.
Go. Anne go.
Bunları da masaya götüreceğim biraz sonra.
Anne go.
Şimdi tamam.
Anne. Anne kek.
Yemekler hazır mı? Hazır. Bitirdik biz, hazırladık.
Anne.
Ezanın okunmasını bekliyoruz artık.
Ihıdık.
Allah herkesin orucunu kabul etsin.
Anne bak anne. Anne bak.
Maka- makarna oldu.
Bak anne.
Sen ne yiyorsun? Erik.
Ne?
Ne yiyorsun? Göster eriğini. Bak bunu yiyorum de. Göster. Hadi ver ses. Oh. Oh ya. Oh ya.
Anne bak.
Hmm.
Çıktım.
Hmm. Aşkım.
Anne kaşık.
Sen de mi orucunu açacaksın?
Anne.
Afiyet olsun.
Anneciğim.
Afiyet olsun.
Anne mama.
<laughs> Bakar mısınız şunun güzelliğine ya?
Güneş. Anne güneş.
Rengi falan harika.
Anne güneş.
Çok sevdim. <laughs> Bayramcılık aldım kendime.
Güneş. Güneş.
Oturmaktan böyle uyku bastı. Saat on iki buçuk bire geliyor şu anda. Ee, vlogu kapatacağım ama onun öncesinde cilt temizleyeceğim. Ondan sonra size videonun başında bahsetmiştim ya, Avon'un bu yedi günde kullandığınız bir serum yedi yıllık bir kolajeni e, yüzünüze sağlıyor diye. Şu gece kremi, bir de bunun şöyle serumu var. Şimdi gösterebileceğim bilmiyorum. Şu şekilde ben dört tane kullanmışım. üç tane kalmış. Ee, her gece serum kullanıyorum ve üzerine gece kremini sürüyorum. Biraz sessiz konuşuyorum. Ayşe uyudu çünkü. Ee, yine yüzümü de yıkayacağım. Ondan sonra bu kremimi, serumumu süreceğim. Ve artık yatmayı düşünüyorum. Umarım eğlenceli bir vlog olmuştur sizler için. Vlog çekmek bana <laughs> çok zor geliyor böyle editlerken falan. Ama e, aslında da eğlenceli yani. Bugün de şansa hava çok güzeldi. Ama ben de bittim hele o iftar <laughs> yemeğini yetiştirene kadar. Her neyse, hepinizi çok öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın demeden önce lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı da beğenirseniz çok sevinirim. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.